Evet, merhaba sevgili Takım Radyosu dinleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta ikonik pistlerden biri olan Azerbaycan Grand Prix'sindeydik. Şimdi Azerbaycan zaten karakteristik bir pist. Bunu biliyorsunuz. Sokak pisti, cadde pisti. Yani Monaco'dan bence daha iyi. Bu açıdan onu söyleyeyim baştan da. Monaco'ya bin basar. O konuda hemfikiriz. Genelde herkes Azerbaycan'ı sever. Azerbaycan'ı nasıl biliriz başka? Leclerc'in bariyere girmesiyle biliriz. Başka ne var? Hamilton'ın dışarı uçmasıyla biliriz. 2021'de şampiyonluk kaçmıştı. Tabii o sebepten dolayı bu Magic butonu yüzünden. Başka ne diyebiliriz Azerbaycan için? Yani iyi bir pisttir. Sevilen bir pisttir. 2030'a kadar da artık F1 takviminde gideri olan bir pist, fena değil. Gelelim bu haftaki F1 yarışımıza. Tabii ilk olarak gördük ki Formula 1 tarihindeki en çok kırmızı bayrağı gördük. Sıralama seansındaki tam 6 tane kırmızı bayrak vardı. İlk olarak Hülkenberg yüzünden kanadı kırıldığı için kırmızı bayrak yapıldı. Daha doğrusu kırmızı bayrağın olayı şu. İşte parça olmasıyla alakalı değil. Eğer bariyerlerde bir yamukluk varsa kırmızı bayraktır. Bu iş değişmiyor. Şimdi bütün antrenman seansında gördük ki McLaren'lar hızlı. Ondan Ferrari de hızlıydı. Hatta ikinci antrenman seansı, üçüncü antrenman seansı tam hatırlamıyorum. Hamilton ve Leclerc 1 ve 2'deydi. Ama biz dedik yani McLaren'lar hızlı falan diye öyle diye diye heriflere nazar değdirdik. Şimdi ilk kırmızı bayrak sıralama seansındaki Hülkenberg'in bariyere çarpmasıydı. İkincisi ise Gasly'nin gene bariyere girmesiyle sonuçlandı. Aslında tam bariyere girmedi ama o kaçış yoluna girdiği için çıkamadı. Tam o sırada, o kaçtığı sırada Colapinto ise çok hızlı bir şekilde bariyere çarparak sol ön süspansiyonu kırmıştı zaten. Bu arada Colapinto 2024'te de Williams'la aynı bariyere çarpmıştı. Q2'de ise Ollie Bearman bariyere çarparak arka süspansiyona zarar vermişti. Ferrari'den aşırı zorlandığını gördük Q2'de ki özellikle Hamilton çok fazla blokaj yaşadı. Bu arada Ferrari arka kanat olarak daha fazla downforce üreten bir kanat getirmişlerdi. Tabii Leclerc ve Hamilton'ın kanatları biraz farklı. Leclerc 2 böyle biraz daha kesikli gibi. Ama Q2'nin son anlarında Leclerc kendi yukarı sıralara atarken Hamilton maalesef atamadı ve Q2'de elendi. Aslında Hamilton'ın Q2'de elenmesinin sebebi tam herif zaten hızlı değil. Yani onu biliyoruz, okeyse. Ama bence yanlış zamanda çıktı çünkü hani bir tur daha atsaydı belki bir şansı olabilirdi. Gelelim Q3'e. Q3 boyunca aksiyon hiç durmadı. Sürekli bir aksiyon, sürekli bir heyecan, sürekli bir macera, sürekli yeni bir şeyler vardı böyle. Dediler ki Azerbaycan'da yağmur yok dediler ilk başta. Daha sonra hafif hafif böyle çiselemeye başladı. Yarış boyunca hiç yağmur yağmamıştı zaten ama yarış günü ve sıralama günlerinde normalde yağmur beklenmiyordu. Böyle yol biraz daha kaygan olduğu zaman da Q3'ün bir dakikası falan da Leclerc'in geçen sene girdiği bariyere girdiğini gördük tekrar. O yüzden tekrar orada kırmızı bayrak verildi. Q3'ün son 3 dakikası böyle 3.50, 3.40 zamanlarında Max Verstappen aslında pole pozisyon alabilecekti ama son anda çıkan sarı bayrak, hatta sarıdan dönen kırmızı bayrak maalesef onun hızlı tur atmasını engelledi. Bir baktık bariyerlerde Oscar Piastri vardı. Hafif kayma yaşayıp blokajdan dolayı bariyere girmişti. Bu arada McLaren harbiden işte sürekli bir temas halinde şeydi. Bariyere temas olsun. Ondan sonra işte Lando da şey diyen temas oldu antrenman seansında. Ama yani McLaren'lar heriflere nazar değdi muhtemelen. Bir yandan iyi oldu. Akıllansınlar biraz. Dominant araç var altlarında. Sürmeyi bilmiyorlar ya. Böyle bir şey olabilir. Sainz'ın pole aldığını gördük. Sainz, Lawson ve Russell pole'delerdi. Daha sonra Q3'ün son sürelerinde, süre bittikten sonra Sainz, Lawson, Antonelli ve Russell olarak ilk beşli böyleydi. Peki o sırada kim çıka geldi biliyor musunuz? Max Verstappen. Adam çıktı son saniyelerde 1.41.117 ile pole'ünü aldı. Ardından gelelim yarış anlarına. Şimdi ilk başta start alanında bir olay yaşadık. Ne gördük? McLaren'ın jump start attığını gördük. Alonso'nun jump start attığını gördük. Aslında bu mevzu şuradan oldu. Oscar Piastri jump start atıyor ama aslında aracındaki bir arızadan dolayı bir jump start atıyor. Yani kendinden dolayı değil. Tam arabası tutacakken orada elektrik devreye giriyor. Viteste olduğu için zaten ileri gidiyor. O sırada Alonso da Piastri'nin ileri gittiğini görüp kendi de ileri gidiyor. Tabii daha ışık sönmediği için duruyor hemen. Ama jump start sonuç olarak. Sonra ilk tur tam dedik ki böyle 5. viraja gelirken, hatta 6. Tam dedik ki çok temiz bir yarış, çok temiz bir ilk tur olacak sanırım. Çünkü ilk virajlar temassız oldu. Normalde hep bir temas oluyor ya da bir güvenlik aracı falan bekleniyor. Ya da bir sarı bayrak. Daha sonra bir baktık ki Oscar Piastri bariyere girdi. Evet, şampiyonanın bir ilk adayı, önde giden insanı bir baktık bariyerlerde. Oscar Piastri'nin aracı hafif bir blokajdan dolayı bariyere giriyor. Daha sonra ise Hülkenberg ve Ocon'un temasını gördük. Ardından da Antonelli ve Russell arasındaki yer değişimi sırasında Tsunoda'nın fırsat bilip hemen ön sıraya atladığını gördük. Bu sırada daha komik bir olay. Piastri kaçak şeyden IPTV'den yarış izliyordu kenarda oturup. O ayrı bir komediydi zaten. Sonra Albon'a ceza çıktı. Colapinto ile 12. virajda temasından dolayı 5 saniye cezası almıştı. Daha sonra geldi 38. tura geldi bizde zaten herkes genelde orta veya sert hamur lastikler kullanmışlardı. Erkenden pite girenler zaten girmişlerdi ki 30. turlarda da Lando Norris pite geldi ve yine pit ekibindeki sağ öndeki adam bu elemana, bu çocuğun lastiğini gene geç taktılar. Yani bu çocuğun her seferinde piti böyle uzun bir sürecek. Bu sefer de 4.4 saniye sürdü. Geçen sefer de 8 saniye sürdü. Hani böyle böyle bir sonraki yer 8 saniye falan sürecek mesela. Öyle tahmin ediyorum az. Daha sonra ise 38. turda, pardon 39 Russell'ın pite geldiğini gördük. Russell'ın piti o kadar hızlıydı ki Sainz'in önüne çıkmasına sağladı. Ferrari'ler de aslında kötü değildi bu arada ki Lewis Hamilton 12, Leclerc 10. sıradaydı. Yarışı ilk onda bitirdiler sadece. Laurent Mekies'den beri Red Bull'un arşa çıktığını gördük. Bak harbi diyorum. Normalde adamların arabası çok yavaştı. Bunu hepimiz biliyoruz. 40. turlara doğru dediler ki Tsunoda temponu arttır. Çünkü arkalarında Norris var. Norris geliyor. Ve Tsunoda'ya temponu arttır dediklerinden sonra gerçekten Tsunoda temposunu arttırdı. Tsunoda daha hızlı olmaya başladı ve Norris'i arkasında tutabildi. Ve zaten son 5-6 turda da Verstappen turunu bitirmişti. Artık 51 turluk yarış bitmişti. Verstappen 1. Russell 2. ve Sainz 3. Williams'taki ilk podyumunu Sainz bu sene Azerbaycan'da almıştı. Şimdi gelelim asıl konuya. Mini DRS. Şimdi bu mini DRS olayı geçen sene Azerbaycan'da yine çok konuşuldu. Piastri'nin Leclerc'e atak yaptığı kısımlarda ki Norris'te de geçen sene vardı. McLaren'ların düzlükte belirli bir hıza ulaştıkları zaman arka kısımdaki uçların hafif havaya kalktığını ve onlara bir mini DRS sağlayıp düzlüklerde daha hızlı gitmesini sağladığını gördük. Tabii bu daha sonra Twitter'da çok konuşuldu, orada konuşuldu, burada konuşuldu. Yarışlarda FIA yaptığı incelemelerle bazı değişiklikler yapmıştı. Kanada'nın esneme payını biraz düşürdüler. Belki de McLaren bu yüzden Azerbaycan'da iyi değildi yani. Belki de. Bilemiyorum. Yani hala şey olabilir. Ferrari'deki hileli motor olayı gibi olabilir yani adamlar yapamadıysa Olmamış yani. Güzel yarıştı. Bak sezonun şu an belki en iyi ilk 3 yarışına girer. Bak kesinlikle girer. Dediğim gibi mini DRS geçen sene çok konuşulmuştu. Bu sene tabii McLaren'lar çok hızlı olunca yine bir konuşulmadı değil. Gene bir gündeme geldi. Daha tabii yok yani. Kaldırıldı o harbiden. Bu sene o yok. Gelelim Max Verstappen'e. Şimdi Verstappen'in puan farkı şu anda 70'lerde falan olması lazım. Yani McLaren bu tempoyla giderse, bu performansla giderse Verstappen'in 5. şampiyonluğunu buradan kutlarım. Bak bunu kaydedin. Bugünü kaydedin. Ben bunu söylüyorsam vardır bir bildiğim. Genelde ekip tahmininde tutturamadık ama ben Verstappen önde olur dedim. İlk üçe ikinci demiştim ben Verstappen'e. Leclerc birinci, Piastri üçüncü demiştim. Sadece Verstappen tuttu benim. O da adam kazandı yarışı zaten. Ben ikinci demiştim. Verstappen teknik olarak tutmuyor da adam ilk üçe giriyor ya. Ama genelde konuşuluyor bu. Artık Verstappen'in performans olarak iyi olduğunu. Acaba Horner'dan dolayı mı Red Bull yavaştı? Horner kovuldan beri adamlar yükselişe geçti. Yani Laurent Mekies geldi ki Laurent Mekies daha önce V-Kart'taydı. V-Kart'lar da fena değildi. Ki zaten son 2-3 yarıştır V-Kart'lar da hızlandı. Bunu da görmüş olduk. Haftaya asıl cadde pistlerinden kralı Singapur Grand Prix'si var. Bakalım Singapur'da neler göreceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.